Merhaba arkadaşlar. Kartepe bugün gene gezimiz. 1009 rakımdayız. Bakın Sapanca Gölü'ne arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe. Harika.
Çıkın çıkın gelin. Çok güzel hediyelik ürünler var.
Çıkın çıkın gelin.
Bakın şu arka tarafımızı da tanıtalım.
Hediyelik ürün.
Hala burada kar var. Kayak takımları var. Arka tarafta kar pisti var. Kaymak isteyen orası. Burada yöresel ürünler var. Çok fazla yoğun Arap ülkelerinden turist geliyor. Buralarda Sapanca villaları var. Tüm ünlü ve zenginlerin villaları var. Burası Sapanca Gölü. Burası Adapazarı'na bağlanan kısım. Çıkın gelin doğa ve yeşillik sevenler. Şöyle hafta sonu bir ailemizle gelip çayımızı, kahvaltımızı yapalım diyenler buraya gelebilirler. Evet, başka neler söylemek istersiniz?
Başka bakalım, hediyelik ürünlerimize bakalım. Hediyelik ürünlerimiz var. Gelin hediyelik ürünlerimizden de alalım. Biz alacağız şimdi. Bakın bu güzel sepetlere. Bakın harikalar. Çok güzeller. Nerede bakalım buranın patronu? Önce biz bakalım. Sonra patrondan biz de sepet alalım. Geldik. Tabii ki almamız gerekli. Herkes işini yapsın. Çekmemizde bir sakınca var mı? Tamam. Ben buradaymış. Aynı maldan aşağıya geliyor pazara. Ben alıyorum oradan. Ben tanıdım mallardan. Bunu alalım ya. Şöyle pikniğe giderken bir sepetimiz daha olsun. İçeride de aynı mallar mı var? Bismillahirrahmanirrahim. Hediyelik eşyalar. Kapı çarpmasın. Oo, çok güzel. Çok güzel her şey. Çakma.
Onlara isim yazıyor.
Öyle mi? Ben de bakıyorum. Bunlar ağaç mı? Buraları. Fiyatı?
O 40. Deridir. Hakiki deri.
Fiyatı. Evet.
Şurada defter.
Ha. Doktor sen bunları sana lazım. Ben doktor değilim. <laughs> Ben yazsam yazsam adres yazarım. Ben bakalım bakırlar da var. Ben de şöyle bir dolaşayım da.
Bunlar da bizim gençlikteki yayıklarımız arkadaşlar.
Nasıl yapılır bir anlatır mısınız?
Bunu koyarsın yoğurdu, kayma herhangisini de. Onu çalkalarsın. Onun bir tane sopası vardır. Vura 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 düşürürsün onu. Biraz da sıcak su akıtırsın içine. Arada yağın. Düşer.